Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün
sizlerle birlikte
ne diyor? Doğruluk,
cesaretlik oynuyoruz.
Şimdi hemen geçiyoruz. Hemen
Arkadaşlar, ben burada kartları hazırladım. Doğruluklar ve cesaretlikler diye buradan çekecekler. Bir tane eksik galiba.
Bu arada hiçbirini bilmiyoruz.
Hayır, tamam.
Hiçbirini bilmiyoruz bu arada.
Evet.
Şimdi hemen çeviriyoruz. Hadi herkes gelsin, bir yerlere otursun. Al. Kameraman çeviriyor.
Bir saniye. Başlattım arkadaşlar. Şimdi
Aa, bana geldi. En çok bana yakın.
Dur bir dakika.
Bana yakın, bana.
Ömür Çınar'a. Evet. Sor.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlik.
Evet, seçsin bakalım.
Ben hemen şunu alayım.
Tamam. Ver. Ver bana.
İlk arkadaşlar baksın bence.
Evet arkadaşlar, size gösteriyorum. Bakalım ne çıkmış Çınar'a. Bir de arkadaşlar cidden doğru söylemek zorunda. Hiç sevdiği sevgilin oldu mu?
O doğruluk oluyor. Ben cesaretlik dedim.
Aa, neyse tam karışmış yerleri.
Birini alayım. Bir şey olmaz, karıştırırız.
Yo, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunu cevapla, boş ver.
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim hiç olmadı.
Evet. Bu kartı ayırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir karışıklık olmuş. Bunlar doğrulukmuş. Neyse.
Aynen.
Sorun yok. Şişeyi alayım. Oturun.
Aynı zaten biz bunu eğlencesine oynuyoruz.
Gene aynısını içine koyalım.
Oturun, oturun, oturun.
Gene aynı çıksın. Yoksa 5 turda bitecek.
En son koyarız.
Tamam. En son koyarız.
Şimdi.
Bam. Çınar Ela'ya.
D mi C mi?
C.
Hemen gidiyoruz.
Cesaret. Al bakalım Ela.
Seç.
İçinden. Ver bana.
Hemen kameraman bakıyor ve ne çıktı buluyoruz.
Evet, bakıyorum. Aa, en güzeli.
Ne?
Balkonda pırtım geldi diye bağır. <laughs> Hadi bakalım.
Ama balkonda hiç kimse yok, diğer balkon.
Yine de hayır, bu balkon. Diğer yere gidemeyiz.
Ne diyecektim?
Pırtım geldi diye böyle sesli bir şekilde bağır.
Geldi.
<laughs> Böyle bağır.
Pırtım geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok komik oldu ya.
Çok güzel oldu.
Pırtım mı geldi, tuvalete gitti. <laughs> Ay çok kötü. Neyse.
Şişe Tura geçiyoruz.
Şişe nerede? Gelin bakalım.
Niye
Gene eski yerlerimize.
Cesaretlikte daha neler var?
Aynen.
Bir tane çok seveceğiniz bir şey var ama.
Ya ayağım acıyor.
Ay pardon.
Ha, bekle olmadı. Ömer değil. İyi misin?
Ela D mi C mi?
Yine
D.
Aa, gidiyoruz doğru.
Seç bakalım buradan.
Ela gel buraya. Hangisi? 4 tane kartımız var. 3 tane kaldı. Evet, şimdi kameraman hemen bakıyor.
Arkadaşlar. Oh my god.
<laughs>
Arkadaşlar. İstediğini seç.
Hangi?
İster doğruluktan ister cesaretlikten her istediğini söyleyebilirsin.
Söyle bir tane. D mi C mi?
Hayır hayır, sen istediğini söyleyebilirsin ona.
Ben mi?
Evet.
Aa, Ela.
İstediğin şeyi yaptırabilirsin.
C. Cesaretlik C.
Hayır hayır, öyle değil.
Ömer.
İstediğin şeyi yaptırabilirsin şu anda ona.
Neden o yaptırıyor?
Kartlardan değil, kendi istediğin şeye.
Doğru olabilir D, C de mi olabilir?
Doğruluktan istediğin şeyi. Oradaki kartlardan değil. Doğruluktan istediğin şeyi.
Anne hiç yalan söyledim mi? Evet. Yemin et. Yemin ederim. Çok söylemiş.
Söylemiş olabilir yani. Bunda bir şey yok.
Ben de söylemişim yani çok.
Beyaz yalanlar, pembe yalanlar falan.
Aynen hadi.
Mavi yalanlar, turuncu yalanlar, kahverengi yalanlar.
Benimki siyah. Siyah yalan.
Neyse.
Ömür burada arkadaşlar öyle. Ay biri bana sorsun.
Ay ayağıma çarptı, dur.
Bana en çok yakın.
Ayağıma çarptı.
Kameramansın ne olacak?
Yine de.
D mi C mi?
Tabii ki de C.
Evet, C'ye gidiyoruz.
Yandın işte.
Çınar çek içinden.
Aa, dur karıştıralım.
Ver ben yapalım.
Hop. Hemen alamıyorum ki.
Ver bakalım.
<laughs>
Alamıyorum. Yarısı açıldı bence içinde.
Dur bekle o zaman, dur.
Yok açılmamış.
Tamam ver.
Bunu seçtim.
İki tane gelmedi mi? İki tane gelmiş. Hangisi?
Ay içine girdi.
Tamam ben alırım onu.
İçindekini yani. İçindeki.
Kameraman ver ver. Açayım.
İçindekini söyledi arkadaşlar. İçindekini Allah aldık.
Şimdi hemen açıyorum.
Arkadaşlar
Bu galiba tahmin ettiğim şey. Evet. Evet. Bu da çok güzel bir şey.
Ne?
Diğeri kadar iyi olmasa da balkonda çığlık at.
Ay çok severim, çok severim.
Aa diye bağıracaksın. Dur bekle ama. Kamerayı getirelim.
İmdat diye bağırayım mı?
Hayır. Aa diye bağır. İmdat deme sakın. Bağır. <laughs> Çok pis bağırdın.
<laughs> Herkes duymadı.
Evet. Arkadaşlar. <laughs> Çok pis bağırdı.
Bilmiyorum.
Evet. Gel bakalım.
Bu arada hiç boğazım ağrımadı.
Gelin.
Ya çok
Ömür burada olarak sayarız şurada.
Aynen.
geldi zaten.
Ömür.
Ya!
Ömür Ela'ya. Ömür Ela'ya.
Ömür Ela'ya çünkü Ela'ydı.
C.
Gel seç.
C'ye gidiyoruz hemen.
Evet, C'de bir tane çok güzel bir şey var.
Ela inşallah ortada.
Ama Ela'nın işine yarayacak bir şey de çıkabilir. Öyle bir şey de var çünkü.
Oo, açıldı.
Ama o değil galiba.
Bakalım. Allah. Arkadaşlar. Ömür'ün işine çok yarayacak bir şey. İstediğini seç. Ömür istediğin şeyi söyleyebilirsin ona. Ay Ömür.
Ama C'lik.
C'lik istediğin şeyi söyleyebilirsin, ver.
Hiç sevgilim.
Ver.
Hayır. C'lik.
C'lik, C'lik.
Cesaretlik.
Dur ne desem?
Aynı şeyleri yaptırmak yok ha benim yazdıklarımda.
Tamam. C'lik olarak
Nefes. Ben buldum. Ben bir tane mükemmel buldum.
Söyle.
Söylemek var mı bu arada?
Var.
Tamam. O olabilir mesela.
Ne dediğin lan?
Benim kulağıma da söyle ama.
Tamam. Ha? O da olabilir. Arkadaşlara da söyleyeyim.
Kabul ettin mi?
Cesaret edip Annene, cesaret edip git annene söyle ki anne.
Anneler olmaz, kameraya çekemeyiz.
Hı, evet.
Benim kulağıma da söyle o şeyi. Sen de düşün.
Aa, ben direkt bağırarak söyleyeyim.
Analarımız kapalı.
Ha? Onu mu seçeceğim?
Tamam. Ela şey yap. Balkonda bağırmak doğruluk mudur? Balkon şey yapsın.
Cesaretliktir ama o olmaz.
Yaptık çünkü.
Balkona gitsin, söylesin ki balkonda desin ki ben annemi çok seviyorum.
Yapar ki. Hadi bakalım.
Ama camdan bağırmak daha olsun.
Yok, babamı söyle, babamı.
Babamı çok seviyorum diye var.
Ben ikisini de söyleyeyim. 3, 2, 1. Ben babamı çok seviyorum. <laughs>
Birazdan bize deli diyecekler.
Daha balkonla ilgili bir şey kalmadı zaten.
Bilerek deli gibi söyledim.
Daha balkonla ilgili bir şey hiç kalmadı.
Arkadaşlar burada benim dediğim şey Nefes marketçilik oynuyordu. Direkt gidip onların hepsini yere saç.
<laughs> Neyse.
Nefes senden ömür boyu küserler o derece.
O zaman gelin çevirelim.
Evet, çeviriyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Başka istediğini seç var mı?
Yok. Çınar Ela'ya.
D.
D mi C mi? D. U. Hemen.
D'de bir tane çok güzel şey var. Ela'nın işine yarayacak.
Babanı ara, seni çok seviyorum de mesela.
Oy! Ela'nın işine yarayacak şey geldi. Pas geçtin.
Ne çıktı göster bir.
Pas geçtin.
Pas geçti. Of ya.
Hoşuna gitti değil mi?
Hı hı. Acaba başka tanesinde ne var?
Çünkü çok kötü şeyler var daha.
Hadi oturalım.
Benim sıram gelmedi. Hiç onların sırası gelmiyor. Ömür yer değiştirelim mi?
Olmaz.
O Ömür'ün sırası.
Şansa.
Ela Ömür'e.
Hayır, ben soruyorum.
Ela sor. Az önce böyleydi Çınar.
Tamam. Ela sor.
Benim C mi? C.
Oo.
C'de de cesaretlikte de iyi bir şey var.
Ömür.
%50 ihtimalle iyi bir şey var. Bir kart iyi, bir kart kötü. Ver. Ver ver, açma.
Kötü kalp
Arkadaşlar sinir olacağım. Arkadaşlar burada
Allah, kötü kartı geldi.
biraz eğleneceğiz.
Arkadaşlar. Dur, size gösteremedim.
Ne yapayım?
Tuvalette biri varsa kapısına vur ve kaç.
Yoksa ne olacak?
Oo. Yoksa bekleyeceğiz.
Arkadaşlar video, bir dakika dur, videoyu durdurup bakalım müsait midirler?
Biraz sonra.
Arkadaşlar tuvalette kimse yokmuş.
Birazdan sonra gidelim mi?
Tuvalete biri gittiğinde yapacağız.
Bir dakika.
Tuvalete biri git. Arkadaşlar tuvalet boşmuş. Biri girdiğinde şey yaparız. Hadi bakalım. Şimdi gelin. Şişe nerede?
Ama birine su içirmemiz lazım tuvalete.
Ver şişeyi. Giderler herhalde yukarıda.
O zaman kadar biz bir tur oynuyoruz. Bir geliyoruz. Bir girene kadar biz oynuyoruz. Ela sor.
Benim C mi?
C. Son bir tane kaldı.
C'de bir tane kaldı.
O da iyiydi. Ömer'e seçmiştim.
Ay.
İyiydi. Önemli diyebilirim.
Evet arkadaşlar. İyi şey kaldı tahmin edersem. Evet.
Ben kendim Yes.
Pas geçtin. Cesaret bitti. D mi C mi diye sormanıza gerek yok. Şunları bir taneleri şöyle alayım şu tarafa.
C olacak direkt çünkü. Ay yani D olacak.
Hadi bakalım.
Hadi Ömür gel.
Şimdi kim çıkar?
Ben gelmişler.
Oo Ömür. Ömür Ela'ya.
Kime Ela'ya?
Ela çek. Doğru direkt.
Direkt doğruluk çekiyorsun.
Ver.
Ay.
Ver artık. Bu sefer burada açayım.
Hayır. Arkadaşlar.
Tek elle biraz zor oluyor ama.
Arkadaşlar bu arada çok eğlenceli geçiyor. Yani eğleniyoruz biz. Siz de inşallah eğlenin.
Evet.
Ne geldi?
Anneni mi daha çok seviyorsun yoksa babanı mı? Hadi bakalım.
Oo!
Birini seçmek zorundasın bu arada.
Mükemmel bir soru ama kimseye söylemeyeceksin.
Ne?
Hadi. Anneni mi daha çok seviyorsun yoksa babanı mı?
Annemi de babamı.
Evet. Cevabını alalım.
Ben ikisini de seviyorum.
Bir tanesini söylemen lazım.
Hiç kimse söylemez söylemiyorum.
Tamam.
Bir tanesini seviyorum. Babam uzun zamandır yok diye babam.
Tamam. Şimdi çıkan direkt tekli kartı alacağı için gelin.
Ben almadım ki.
Oo! Ömür Ela, Ela Ömür'e.
Ver Ömür Ela'ya. Bakalım bu Ela'ya geldi yani. Oh my god. En sevdiğin kuzenin.
Oho! En sevdikleri de full Ela'ya çıkıyor.
İki tane kuzenim yanımda. Nasıl söylüyor?
Anne tarafı mı? Baba tarafı mı?
Söylemen lazım.
Anne tarafı olsun.
O baba
Baba tarafı olsun mecbur.
Anne tarafında çünkü herkes seviyorum. Baba tarafında en sevdiğim mi? Adı neydi? İrem.
<laughs> Tahmin etmiştim aslında arkadaşlar, çok zor değil. Ecrin değil mi?
Ecrin ablamı da seviyorum ama İrem'le daha yakın olduğumda.
Tamam. Şimdi o zaman kartlar bitti. Video 13 dakika.
Ecrin ablam inşallah bunu izler.
Video 13 dakika oldu.
<laughs>
Tam tamına o 5 10 3 13.
Ben
Evet.
Arkadaşlar inşallah Ecrin ablası izler bunu.
13 dakika oldu. Arkadaşlar Bitişi yapın isterseniz.
Ne olur izlesin.
Adı neydi? Arkadaşlar bu arada belki part 2'si gelebilir.
Evet, bitirişi yapın o zaman.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepimiz sizi çok seviyoruz. Goodbye.